Antalya Limanı oldukça sakin. Oysa yılın bu vakti daha kalabalık olmalıydı. Tur teknesi kaptanları yüzde elli ila yetmiş arasında bir düşüşten bahsediyor. Ancak yaz sezonunda da durum düzelmez ve turistler gelmezse tıpkı Gürsel Gül gibi çoğunun B planı var. Daha önce Almanya'da yaşayan Gürsel Gül.
Tekne turuna. Ich denke, ein Schiff verkaufen und dann wieder fischen.
Sanırım tekneyi satıp balıkçılığa başlarım. İşler böyle yürüyor.
So funktioniert das.
Turistler gelmezse bir şekilde para kazanmak gerekiyor.
Wenn die Touristen wegbleiben und irgendwo muss man Geld verdienen.
Vazgeçmek. Fettah Tamince için de bu söz konusu değil. Antalya Belek'te beş yüz milyon euroluk inşaat yapıyor. on yıl içerisinde otel, eğlence trenleri ve yunus havuzlarının olduğu bu eğlence parkı için yine yatırımlar yapmak istiyor. Şu anda her biri bin yataklı otuz iki otele sahip.
I continue to invest.
Yatırıma devam ediyorum.
This is one of the biggest investment for me and also for tourism in Turkey.
Bu benim ve Türk turizmi için en büyük yatırımlardan biri.
We do something similar in Istanbul also as a tourism destination, because I am creating destinations, not just a hotel.
İstanbul'da da benzer bir şey yapıyoruz. Sadece otel değil, destinasyon da yaratıyorum.
İki ay içerisinde açılacak olan otelin adı Efsaneler Diyarı. Otel şimdiden hazır. Parka günde Disneyland Paris'in iki katı yirmi otuz bin ziyaretçi bekleniyor. Peki bu mümkün mü? Özellikle de sahiller boşken. Otellerde neredeyse hiç müşteri yok. Orada bulunanlar da tesis içerisinde kalıyor. Bu dönemde Antalya'ya geldikleri için korkuyorlar mı?
Well, I mean, it's a tourist place and it's a bit off season.
Burası turistik bir bölge ve biraz sezon dışı.
So if I was a terrorist, uh, I would not hit a place like this.
Eğer bir terörist olsaydım böyle bir yeri vurmazdım.
Ancak korku oteller için soruna yol açıyor. Önceleri Antalya'ya yılda on iki milyon turist geliyordu. Şimdi ise yaz için rezervasyonlar bir hayli düşmüş. Ayrıca müşterilerin güvenliği için yapılan masraflar da artıyor.
We, uh, we have much more people uh, on uh, security, but uh, they are, uh, as we can say, uh, our guests cannot see them.
Güvenlik bölümünde daha çok elemanımız var ancak e, müşterilerimiz onları göremez. Kimse huzursuz olmasın diye adeta görünmez gibiler.
They are like invisible, uh, so that nobody is uncomfortable.
Türkiye'ye seyahat ne kadar güvenli? Bu soruyu burada kimse yanıtlayamıyor. Bu nedenle çoğu Alman bu yıl Türkiye yerine İspanya'yı tercih ediyor.